Günaydın herkese. Günaydın. Günaydın. Başkanım hoş geldiniz.
Evet, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım da arzu ettikleri kareleri alabildilerse yavaş yavaş. Sağ olunuz, var olunuz. Dördüncü fazının hayata geçmesiyle birlikte üzere aramızda bulunan çok kıymetli isimler.
Selamlıyorum. Başta söylemiştim. Onların eğitimi çok büyük. Sözlerimi tamam.
Durmadan çalışmaya devam edeceğiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi bir yılda altyapıdan ulaşıma, tarımsal hizmetlerden sosyal yardımlara her alanda yurttaşların hayatına dokundu.
Bizim aslında en büyük gücümüz birlik ve beraberlik içerisinde olmamızdan geliyor. O duyguyla İzmir'e hizmet etmek için çalışmamızdan geliyor. Biraz önce şöyle düşündüm. İzmir'in galiba İzmir'i savunan bir ordusu var. Mustafa Kemal'in askeri olan bir ordusu var.
Değerli dostlarım, değerli misafirler, değerli çalışma arkadaşlarım, bugün gerçekten bir onuru yaşıyoruz, bir gururu yaşıyoruz. Her zaman hatırlayacağımız bir günü yaşıyoruz. Uzun uzun yıllar boyunca iki binli yılların başına kadar İzmir ne yazık ki arıtmasız bir şehirdi iki bin yılına kadar ve en büyük hayallerden biriydi. Ee, büyük bir arıtma tesisiyle ya da arıtma tesisleriyle e, herhangi bir yerde bir kirlilik yaratmadan özellikle Körfez'de atıklarımızı bertaraf etmek. Bu yolda çalışmaya başlayan işte Büyük Kanal Projesi ve Çiğli Arıtma Tesisi e, çok büyük hizmet verdi İzmir'e. Ve gerçekten çok insanın da emeği var burada. En son bir dördüncü fazın yapılma ihtiyacı biliniyordu. iki bin yedi yılında projesiyle ilgili çalışmalar başlamıştı ama değişik nedenlerle, ama genellikle ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullar, işte değişen mevzuatlar, kanunlar gibi nedenlerle epey bir süre aksadı. iki bin yirmi üç yılında temeli atıldı. Biz geldiğimizde işte demin filmde de söylendiği gibi e, henüz başlangıç aşamalarındaydı. Ama İzmir için çok önemli olduğunu biliyorduk ve aslında Körfez'de sorun çıkmadan önce biz bunu İZSU Genel Müdürümüzle, İZSU'daki arkadaşlarımızla konuşmuştuk. Bir an önce bitirelim dördüncü fazı ve e, bu alandaki eksiğimiz tamamlanmış olsun diye. Maalesef üzerine geçen Ağustos sonunda, Eylül ayında o e, Körfez'deki sorunlar yaşandı. O zaman önemi herkes tarafınca daha da çok anlaşıldı. O günden bugüne İZSU yöneticilerimiz, başta genel müdürümüz, çalışma arkadaşlarımız ve yüklenici firma gerçekten büyük bir özveriyle çalışarak e, bu tesisi bitirdiler ve bundan sonra e, Türkiye'nin en büyük arıtma tesisi olarak İzmir'imize hizmet edecek. Tekrar hepimize hayırlı olsun. Konuşmalarda geçti. Ben de bugünlerde hep şu şairin sözü var ya, bir yanımız bahar bahçe, bir yanımız yaprak döküyor diye. Böyle güzel anlarda ne yazık ki içimizde bir buruklukla beraber bu anları yaşıyoruz.
Gürkan Müdürüm demin söyledi. İSKİ, İstanbul Su Kanalizasyon İşleri Genel Müdürümüz buraya gelmişti. Biz onlara ziyaretlere gitmiştik. Karşılıklı işbirliklerimiz vardı ve devam ediyordu aslında. Ama iki gün önce biliyorsunuz gözaltına alındılar yeni bir kararla hüznümüzü daha da katladılar. Böyle anlarda yapılan haksızlıkları unutmadığımızı ifade etmek adına ben de Ekrem İmamoğlu'na, İstanbul'daki cezaevinde tutulan belediye başkanlarımıza, İSKİ Genel Müdürü gibi değerli bürokratlarımıza buradan selam söylemek isterim. Hepsini saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. İzmir Körfezi'ni temizlemek için gerçekten elimizdeki bütün imkanlarla mücadele ediyoruz. Şu anda yedi tane gemi orada. Yakında daha fazlası da gelecek. Nihayetinde olabilen en kısa zamanda dört milyon ton çamuru dipten temizlemiş olacağız. Bunlarla ve daha sonra yapacağımız her şeyle, işte önümüzdeki günlerde yapacağımız ve daha önce yaptığımız yağmur suyu ayrıştırmaları, altyapı çalışmaları gibi çalışmalarla Körfez temizlenene kadar durmayacağız dedik. Çalışmaya devam edeceğiz. Ve bilinmeli ki her zaman söylüyorum, İzmir'e biz ne olursa olsun sahip çıkacağız. İzmir'e sevgiyle, saygıyla bu kentin yetiştirdiği evlatlar olarak sahip çıkacağız. Çalışma arkadaşlarımı çok başarılı buluyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi ailesiyle, tüm çalışanlarıyla, şirketleriyle, bütün birimleriyle, her birisiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum ve yaptıkları tüm çalışmalar için kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Bizler sadece konuşan değil, yapan tarafta olacağız değerli dostlarım. Konuşan başkaları olacak, şovlar yapan başkaları olacak, iş yapan biz olacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Ben hayatım boyunca elde ettiğim tüm başarıları emeğimle ve çalışarak elde ettim.
Böyle bir belediye başkanınız var. Bu şehrin evladı olarak yaptım bunu. Ailemden, arkadaşlarımdan, bu ülkenin güzel insanlarından, çok çalışanların karşısında hiçbir gücün duramayacağını gördüm ve öğrendim. İşte bu yüzden hiç durmayacağız, çalışmaya devam edeceğiz. İzmir için çalışacağız, kendi evlatlarımızın geleceği için çalışacağız. Halkımızın umudu için, İzmir'imizin geleceği için çalışacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bizim yalnızca bir tek şeye ihtiyacımız vardır: çalışkan olmak. Bu zor günleri çok çalışarak her şeyin çok daha güzel olacağı günlere dönüştüreceğiz. O yüzden değerli İzmirliler, bizim sloganımız şu: bize çok çalışmak yakışır. Bu anlamlı günde bizimle olan tüm dostlarımıza, tüm konuklarımıza ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve Çiğli Atıksu Arıtma Tesisimizin dördüncü fazının şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Beşinci fazın açılışını da inşallah hep beraber yapmayı bekliyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, bugün aslında Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel de aramızda olacaktı. Burada olmayı çok istiyordu ve çünkü çevre konularında, iklim değişikliği konusunda, su yönetimi konusunda Sayın Genel Başkanımızın özellikle belediyemizin yaptığı yatırımları bizzat takip ettiğini ve bu yatırımların desteklenmesi gerektiğini her platformda vurguluyor. Dolayısıyla burada olmayı çok istiyordu ancak ne yazık ki İstanbul'da hukuksuzca yaşanan bir süreçten kaynaklı ne yazık ki şu anda oradaki mücadeleyi yönetme, ilerletme sürecini sürdürdüğü için aramızda bulunamadı. Geçtiğimiz yaz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlerimizle bir toplantı yaptık. Değerli Genel Müdürümüzle çok büyük katkılarla, Genel Müdür Yardımcılarla beraber büyük bilgi birikimiyle bize katkı vermişti. Ve o toplantıda şöyle bir tespitimiz oldu. Büyük kentlerde su sağlamak zorunda olan su kanalizasyon idarelerinin şu anda Cumhurbaşkanlığı'nın strateji başkanlığında, yani burada yaşayan bütün vatandaşlara temiz su sağlamak için, doğayı korumak için, körfezin kirliliğini engellemek için oluşturulan kredi başvuruları, yani bütçesi hazırlanmış, kaynağı bulunmuş, bizlerin vergileriyle ödenmeye hazır olan kredi başvurularının, milyarlarca liralık kredi başvurularının Cumhurbaşkanlığı'nın yatırım ofisinde bürokratların önünde bekletildiğini öğrendik.
Vatandaşın temiz suya ulaşması için verilen çabalarımızın o kredi başvurularının Cumhurbaşkanlığında bekletildiğini öğrendik. Ve aynı zamanda istihdamı arttırmak için binlerce mühendisi, mimarı, plancıyı ya da işçi, emekçiyi istihdam etmek için beklediğimiz norm kadroların, yani bu ülkenin yoksul gençlerinin iş bulması için ürettiğimiz çabanın norm kadrolarında yine Cumhurbaşkanlığı ofislerinde, İller Bankası Genel Müdürlüğü'nde, Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'un önünde bekletildiğini gördük. Ve bütün bunlara rağmen, bu kadar çabamıza rağmen dönüp dolaşıp yaz aylarında İzmir Körfezi'nde siyasi şovlarla durumu kurtarmaya çalıştılar. Ne yaptılar? Beklediler. Sadece izlediler. Sessizce ellerini ovuşturdular. Gediz Havzası'na fabrikalar pisliklerini atarken gözlerini kapattılar. Kulaklarını tıkadılar. Konuşmadılar. Tarım alanlarında yanlış kimyevi maddeler kullanılırken sessiz kaldılar. İzmir Körfezi'nin kirlenmesine göz yumdular. Sessizce beklediler. Sustular, konuşturmadılar, adım atmadılar. Taleplerin hepsine sessizce kulaklarını tıkayarak beklediler. Sonra ne oldu? Körfez'de böyle bir problem oluşunca da siyasi şovlarını yapmaya devam ettiler. Her alanda yaptıkları gibi. Çünkü onların derdi İzmirli değil. Çünkü onların derdi vatandaşın temiz su içmesi değil. Çünkü onların derdi Körfez'deki balık değil. Onların derdi kendi siyasi rantları. Bir gün daha fazla koltukta oturmak için İzmirlilerin bu problemi yaşamasına sebep oldular. Ve bu anlamda o zaman şunu söyledik değerli arkadaşlar. Bir, bakanlıkta çalışmış, yıllarca denetçilik yapmış olan bir eski çevre denetçisi olarak söylüyorum. Gediz Havzası'nı kirleten fabrikalara sürekli atık su izleme cihazları takın dedik. Bunları kamuoyuyla paylaşın yüreğiniz varsa. Hangi denetimleri yaptınız? Hangi ölçümleri yaptınız? Hangi önleyici faaliyetleri gerçekleştirdiniz? Bunları da lütfen açıklayın kamuoyuyla şeffaf bir şekilde dedik. Onlar ne yaptılar? Belediye başkanımızın yurt dışında İzmirliler için verdiği bir mücadele için katıldığı toplantı gününü beklediler. Sanki belediye başkanımız dert etmiyormuş gibi o gün burada siyasi şovlarını yapmaya çalıştılar. Biz bu insanları çok iyi tanıyoruz. Biz onları çok iyi tanıyoruz. Yaptıkları hareketleri çok iyi tanıyoruz. Ergenekon Balyoz'dan da tanıyoruz. İzmir Körfezi'ne karşı sessiz kaldıklarından da tanıyoruz. Onlarla nasıl mücadele edeceğimizi çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu mücadeleyi değerli arkadaşlar biz emekle, bilimle ve halkımızla veriyoruz. O yüzden Sayın Genel Başkanımız her hafta İstanbul'da bir şehirde, bir ilçede, her hafta başka bir kentte bu toplantıları, bu mücadeleyi büyüterek devam ettiriyor.
Değerli arkadaşlar, sözlerimi tamamlarken şunu vurgulamak istiyorum. Sayın Genel Müdürümüz Türkiye'nin en büyük arıtma tesisi dedi. Ben de Ankara Su Kanalizasyon İdaresi'nin o zaman tatlı atık su arıtma tesisi bu tesis açılıncaya kadar en büyüğüydü Türkiye'nin. Bugün en büyüğünün açılışında olmak, daha öncesinde en büyüğünü yöneten birisiydim. Bugün de en büyüğün açılışında olmak çok beni mutlu etti gerçekten de. Bunun özellikle kendi öz kaynakları yapılıyor olması da çok değerli. Ama şunu da hatırlatmak lazım. Galiba Avrupa'nın da en büyük ikincisi olabilir bu. Onu bir kontrol etmek lazım. Dolayısıyla evet. İzmir, İzmir yüzünü batıya dönmüş, modern toplumu önemseyen, eğitime, laikliğe, demokrasiye önem veren bir kent. O yüzden de Avrupa ile yarışmayı kendisi hedefliyor. Bu anlamda çok değerli. Ben özellikle bütün kesintilere, bütün baskılara rağmen bu projeleri hayata geçen değerli belediye başkanımıza sonsuz teşekkürümü sunuyorum. Kendine bir alkış rica ediyorum. Kendisi bir halk sağlıkçı olarak, bir doktor olarak ve sakinliğiyle, değerli belediye başkanımız bu sakinliğiyle o siyaset simsarlarının, o siyaset oyuncularının tavırlarına karşı çok dirayetli durdu, çok sakin durdu. İşiyle, emeğiyle ortaya koydu mücadelesini, çalışmasını. Bu manada başta belediye başkanımıza, bütün değer veren, emek veren bütün İZSU'nun kadrolarına, yöneticilerine çok çok teşekkür ediyorum. Değerli belediye başkanımız Aziz Kocaoğlu'na tekrar saygıyla selamlıyorum. Başta söylememiştim, onun emekleri de çok büyük. Sözlerimi tamamlarken ne büyük şeref.
Ülke olarak, belediye olarak çok zor ekonomik koşullardan geçtiğimiz dönemlerdeyiz. Bu dönemlerde göreve geldikten, geldikten sonra Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın talimatıyla sıkı bir tasarruf politikası uygulayarak, sıkı bir personel politikası uygulayarak, yatırımlarımızı planlayarak, önceleyerek bugüne geldik. Bugün sadece bu tesisin açılışı değil, bilindiği üzere geçen hafta Menemen'de altı yüz yirmi milyon T L'lik bir yatırımın açılışını yaptık. Yine önümüzdeki günlerde yeni açılışlar yapacağız. Bunlardan da bahsedeceğim. Başkanımızın talimatıyla başlattığımız bu politikaların bir sonucu olarak bu uzun meşakkatli bir yılın sonunda ülkemizin içinde bulunduğu zor ekonomik koşullarda bu yatırımları gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz tesis Türkiye'nin en büyük arıtma tesisi, bir numaralı arıtma tesisi. Hepinizin bildiği gibi daha önce de, önceki iki ay önce de Torbalı Atık Su Arıtma Tesisi'nin açılışını gerçekleştirmiştik. Bu da İzmir'in ikinci büyük arıtma tesisiydi. Yine önümüzdeki aylarda İzmir'in üçüncü büyük arıtma tesisi olacak Yazıbaşı Ayrancılar Arıtma Tesisi'ni hep birlikte açacağız. Bu anlamda bu zor ekonomik koşullarda İzmir'in ilk üç büyük arıtma tesisini hizmete almanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bugün, e, bugün yüksek bir yerden İzmir Körfezi'ne baktığınızda yine İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait yedi tane gemiyi göreceksiniz. Bu yedi tane geminin amacı İzmir Körfezi'ni temizleyerek bugün Çiğli Atıksu Arıtma Tesisi'ne ulaşmak. Pankartlarda görüldüğü üzere Körfez yeniden doğuyor, doğuyor. dört milyon ton dip çamuru çıkarılıyor diyor. Bu e, dip çamuru e, Çiğli açıklarına kadar, yani atık su arıtma tesisinin açığına kadar bu yedi gemi gelecek ve yeni gemiler eklenecek. Bir yandan da denizden temizlik faaliyetleri devam ediyor. Bu yatırımımız da yaklaşık iki buçuk milyar T L'ye mal oluyor bize. Yine bu süreçte sadece bu yatırımlar değil, atık su arıtma tesisleri değil, bunun yanında sessiz sedasız yağmur suyu ayrıştırma projelerimizi de hayata geçirdik. Önümüzdeki hafta Bayraklı ve Alsancak yağmur suyu ayrıştırma projelerimiz yaklaşık dört yüz milyon T L'ye mal olacak projelerin temel atma törenlerini esnafımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Esnafımızla birlikte bu projeler hakkında bilgi vereceğiz. Yine yakın zamanda Bornova birinci etap, Bayraklı birinci etap yağmur suyu ayrıştırma projelerimizin e, açılışlarını gerçekleştireceğiz. Bu projelerimiz de final aşamasına gelmiş durumda şu anda. Yine, e, yine yakın bir zamanda Lot bir, Lot iki, Lot üç olarak ifade ettiğimiz Karabağlar, Konak e, bölgesini kapsayan ayrıştırma projelerimiz, T F R kredili ayrıştırma projelerimizin ihalelerini tamamladık. Yakın zamanda da onların temel atma törenlerinde buluşacağız. Bu e, projelerin toplamı, e, Karabağlar ve Konak'ta gerçekleştireceğimiz projelerin toplamı da kırk dört kilometre atık su, otuz dokuz kilometrede yağmur suyu oranında olacak. Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, e, İZSU ailesi olarak e, verdiğimiz sözü yerine getirmenin mutluluğunu ve kıvancını yaşıyoruz. Bu süreç boyunca bizleri hiç yalnız bırakmayan, sürekli destek veren, fikirleriyle yön veren, sabırla başarılı olmamızı bekleyen başta Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yani bu e, tesiste bir müteahhit firmamız vardı. Çok zor ekonomik koşullarda yüklenici firmamız bu tesisin e, Nisan ayına kadar yetişmesini sağladı. Yüklenici firmamızın temsilcilerine bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Yine aslında e, bu tesis yapılırken devlet memuru mantığıyla değil, yani birçok arkadaşımız şu an bakacaksınız, ben e, gecenin saat ikisine kadar burada hafta sonları dahil olmak üzere çalıştılar. Sadece bir devlet memuru gibi değil, İzmir'in temsil ettiği değerleri taşıdıklarının bilinciyle çalıştılar. Arkadaşlarımın hepsiyle gurur duyuyorum. Yani bahsederken bile duygulanmamak için zor tutuyorum kendimi.
Son olarak bir teşekkür daha etmek istiyorum. Ee, bizim, benim mevkidaşım, aynı zamanda abimiz, büyüğümüz, sürekli işbirliği yaptığımız, ben yakın zamanlarda oradaydım. Onlar bütün ekibiyle buradaydı. Çok zor günlerden geçiyorlar. İSKİ Genel Müdürümüz Şafak Basay'a buradan selamlarımı gönderiyorum. Kendilerine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tüm kalbimiz, dualarımız kendileriyle. Tekrardan hoş geldiniz, sefa verdiniz. Çok sağ olun, var olun.
Olsun, niceleri bizlerle olsun efendim. Sağ olun, var olun. Bu güzel anları bizlerle paylaştığınız için. Ve canlı yayının arkasında görmekte olduğunuz ekran.